Evet dostlar, 21. günün sabahından herkese günaydınlar. Yine yeşil çayımı demledim ve yeşil çayımı içiyorum. Saat şu anda 8'i geçiyor. Birazdan çayımı içip daha sonra iş yerine doğru gideceğim. O zaman öğlen kahve molasında görüşürüz. Evet, şimdi sizlere şöyle şahane bir gösteri yapayım. İşte burada. Şaheser gerçekten. Evet dostlar, hayata kısa bir kahve molası verdik. Şu anda yine öğle arasındayız. Ve rutinimi bozmadan her gün o yarım saatlik öğle arasında 5 dakika mesafedeki iş yerinden koştura koştura evime geliyorum. Ve kahvemi yapıyorum, kahvemi içiyorum. Evde abdestimi alıyorum, sonra namazımı kılıyorum. Ardından işime devam ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir rutin oturtturdum. Ve öğle arasında yemek yemediğim için kendime böyle bir boşluk oluşturdum. Hem o 5 dakika oradan buraya yürüme mesafesinde yürümüş, spor yapmış oluyorum. Hem eve gelip Türk kahvemi içmiş oluyorum. Hem de evde abdest almak daha rahat olduğu için evde abdestimi alıyorum. Sonra namazımı kılıp gidiyorum ve işime devam ediyorum. Böyle bir rutin çok güzel oldu benim için. Uzun zamandır da bunu sürdürmeye devam ediyorum. Gayet iyi gidiyor. Dediğim gibi kahvemi de yaptım. Sade, şekersiz güzel bir kahve. Normalde eskiden kahvenin yanında böyle işte bir kurabiyedir, bir hurmadır. Şekerli bir şey olmadan böyle Türk kahvesini sade şekilde içemiyordum. Genelde sade içiyordum ama yanına mutlaka şekerli bir şey alıyordum mesela. Hurmadır, tatlıdır, baklavadır, kuru pastadır, işte kurabiyedir. İlla ki bir şey alırdım. Ama bu süreç beni o kadar güzel bir adapte etti ki bu aralıklı oruç, bu tek öğün beslenme. Artık kahvenin yanına herhangi şekerli bir şey almıyorum yani. Normal böyle bildiğin sade, insanların apacı kahve nasıl içiyorsun dediği kahveyi bu şekilde sade olarak içiyorum yani. Bu arada ayıptır söylemesi, Türk kahvesini de çok iyi yaparım. Yani gördüğünüz zaten köpükleri. <laughs> İşte bu şekilde arkadaşlar, yani ne diyeyim artık, ben kahvemi içeyim o zaman. Akşam yemeğinde görüşmek üzere. Bu akşam bu arada tiyatroya gideceğim. O yüzden yani akşam çok uzun bir video çekemeyebilirim. Yemeğimi hızlıca hazırlayacağım akşam. Yemekten sonra belki biraz daha muhabbet ederiz. O şekilde. Neyse ben kahvemi soğutmayayım fazla. Çünkü bu sıcakla soğuk arası böyle ılıman bir dengede daha keyifli oluyor. Çok soğumadan içeyim ben. Hadi görüşürüz o zaman. Dur, kahveyle kapanış yapacağım.
Şu anda işe gitmem gerekiyor çünkü zamanım az kaldı. Kahvemi bitirdim, abdestimi aldım ve namazımı iş yerinde kılacağım. O yüzden ben şimdi acilen iş yerine gideyim. Daha sonra akşam yemeğinde görüşmek üzere. Bye. Evet arkadaşlar, saatlerim şu anda 17.21'i gösteriyor. Gördüğünüz üzere yemeğin başına geçtim. Burada dünden kalan yumurtalı lor peynirim var. Burada 6 adet köfte var. Şurada domates sosu ve şurada da sabit olarak yeşillik salatamız var. Arkadaşlar biliyorum bu lor peynirleri fazla olmuş diyeceksiniz ama dünden kaldığı için eğer bir gün daha beklerse bozulacaktı. O yüzden ben de hepsini ısıttım. Yiyebildiğim kadarını yiyeceğim. Zaten hepsini büyük ihtimalle bitiremeyeceğim ama bugün bu şekilde dolu dolu bir tabak hazırladım. Hadi bana afiyet olsun. Yemekten sonra görüşürüz. Şu anda saat 18.40 civarlarında, bakalım kaç? 18.41. Belediyenin kültür merkezine gidiyorum. Orada tiyatro eğitimim var. Ondan sonra arkadaşımla birlikte bir yürüyüş yapacağız. Şu anda Millet Bahçesi'ne doğru geldim. Burada kültür merkezi var. Oraya geçeceğim. Kültür merkezinden bir saatlik tiyatro eğitimim var. Ondan sonra da arkadaşla beraber yarım saat, bir saatlik bir yürüyüş yapacağız. Evet, arkadaşım Hamza ile buluştuk ve biraz yürüyüş yaptık. Saatlerimiz şu anda 8.54 ve ben eve doğru gidiyorum. Evet arkadaşlar, 21. günün de sonuna geldik ve bugün tarihlerimiz 23 Aralık 2024 yılını gösteriyor. Tiyatro eğitimine gittim. Daha sonra çıkışta iş yerinden arkadaşım Hamza ile birlikte biraz yürüyüş yaptık. Daha sonra gittik Millet Bahçesi'nde bir kafeye oturduk ve Hamza kendine bir Türk kahvesi ve bir de yanına pasta söyledi. Bense bir fincan çay aldım. Bana dedi ki illaki sen de ye dedi. Bir dilim ye ne olacak dedi. Ama dedim ki hayır, hayır Hamza. Ben dedim diyetteyim, çok kararlıyım dedim. Ve pasta yemedim. Sadece fincan şekersiz siyah çay içtim. Ve irademe karşı olan savaşımı bir kez daha kazandım. Azimle ve kararlılıkla devam ediyoruz. Bugün beni biraz şık görmüş olabilirsiniz. Neden diyeceksiniz? Bir takım elbise, ceketi falan filan. Tiyatroya falan gittim. Üzerimi değiştirmedim ama ceket yoktu. Ceketi video için giydim. Ayrıca 24 Aralık benim doğum günüm. 24 Aralık 1995 yılı pazar günü doğmuşum. Doğum günümü kutlamak isteyenler de yoruma yazabilir. Gece 12'den sonra doğum günüm olan 24 Aralık'a giriyoruz. Ve bugün diyetimin de 21. gününü tamamlıyoruz. Bir kural vardır yani, 21 gün kuralı. Bir alışkanlığı 21 gün boyunca hiç bozmadan tekrar ederseniz o artık sizin tamamen alışkanlığınız haline gelir diye söylenir. Ben de gördüğünüz üzere videolarda anlattığım üzere 21 gün aralıksız ve istisnasız bir şekilde diyetime devam ediyorum. Artık bu süreç benim bir alışkanlığım haline gelmiştir diye düşünüyorum arkadaşlar.
Ve sürecimiz güzel şekilde ilerliyor. Artık alışkanlık da edindik. 21 gün kuralını da tamamlamış olduk. 21 gün tek öğün yaparak bugüne geldik elhamdülillah. Ve bugün de benim doğum günüm söylediğim gibi. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yaş 29 oldu artık. Yaşlanıyoruz arkadaşlar. Her zaman bana hatırlattırmayın. 29 yaşına geldim bakın. 28 bitti, 29'a girdim artık. Yaşlanıyorum. Saçımdaki beyaz teller artıyor artık. Bu yüzden sağlıklı beslenmem şart oldu benim. 30'a şurada bir yılım kalıyor. Yani daha çok dikkat etmem gerekiyor. Böyle sade soda içiyorum artık. Sade Türk kahvesi. Biraz daha böyle rafine zevklerin, böyle yetişkin zevklerinin adamı olmaya başladım. Ne yapalım? Sağlık için her şeye değer. Ve böyle de keyif alıyorum. Yani sade diye keyif almıyor muyum? Alıyorum. İlla ki meyveli olmasına gerek yok. Sade Türk kahvesinden de çok keyif alıyorum. Hayat zevk alabildiğiniz kadar güzeldir. Eğlenin gönlünüzce. Tabii ki İslami çerçeveye çıkmadan helal dairesi keyfe kafidir. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ben sodamı içeyim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bu parmak havada olacak.